Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi görünmezlik iksirini aldık. Şu anda görünmezlik. Bütün arkadaşlarım da öyle dedi. Şu anda karşınızdayız. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk Göksin. Beni bulabilir misin?
Seni bulabilir miyim? Bulamıyorum. Neredesin ya? Ay ha buldum seni.
Bak.
<laughs> O yine kayboldun arkadaşım.
Kaçtım.
Bu ne güzel bir oyundur böyle. Peki bu oyunun ismi nedir arkadaşım?
Bu oyun Inside Out filminden esinlenilmiş arkadaşlar.
Wow.
Evet. <chuckles>
Yani şimdi şu kim alıyor? Ha, geliyor bu bana.
Bu şey,
<laughs>
duygularını kontrol edilen kız falan filan arkadaşlar.
Öyle mi?
Filmden aynen.
O iyi o zaman arkadaşım, söylediğin iyi oldu.
<chuckles>
Filmini de izleriz. Hadi arkadaşlar o zaman bu kızdan kaçmamız gerekiyor. Hapishanede bizi kilitlediler. Hayır.
A, orada merdiven varmış bak. Uzun yolu
Sayalı
Aa,
tercih ettim ben.
kullanıyorum.
ay tamam ben merdivenden çıkayım. Ay çıkamadım buradan. Merdiven dedim. Bak burada kaldım yine. Neyse buradan.
Yumruklamaya devam et. Yumrukladım. Dur bakayım.
Ay ben kaybolmaya devam ediyorum bu arada ya.
Basit ataklar. Aa bu ne? Burada larva var.
Bir dakika ben hala kayboluyorum.
Göksin nasıl kayboldun?
Dur bir dakika hala kayboluyorum ben. <laughs> Aa, bir dakika niye kurtulamadım?
<chuckles>
Aa geliyorum arkadaşlar şu anda. Bir dakika uçuyorum. Bu çok tuhaf şeyler olmaya başladı. Geldim neyse arkadaşlar ilerliyorum.
Göksin abla iyi misin sen orada?
Evet çok iyi. Arkadaşlar çok iyi ya. Aslında görünmez olarak falan devam etsek ama kendimizi göremeyeceğiz o zaman zıpladığımız yeri.
Bu ateşi görüyor musun Göksin? Benden ateş çıkıyor.
Hayır görmüyorum.
Bak ama şimdi değil dur.
Hadi gidelim.
Çıkınca söyleyeceğim.
Aa bu yerdeki şey ne böyle? Uy şuna bak.
A, ben görünmez gidiyorum şu an.
Aa, aa bunların üstüne basabiliyoruz.
A, bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Görünmez olunca daha hızlı koşuyorsunuz bu arada.
Evet. Aa öyle mi?
Evet, bayağı hızlı koştum görünmez olunca.
Hadi görünmez olalım o zaman.
<laughs> Aa hiç kimse görünmüyor. Neredesiniz?
<chuckles>
Ben de para koydum gidiyorum.
Ben de gidiyorum.
Ben de görünmezlik oldum. Bakayım ama beni nasıl görüyor bu?
Evet.
Görünmezse beni göremezsin. Git buradan.
Hile açmış hile.
Görünmez olunca daha hızlı koşuluyor bu arada.
Hala basamadım. Bak görünmez olduğumu sandım.
A, düştüm.
Ha, yakalama beni ya. Bu da ya.
Göksin görünüyorsun. Ha, sen şimdi görünmüyorsun, tamam.
Of ya görünmüyorum sandım beni yakaladı.
Bu arada hızlı koşmak iyi değil, direkt düşülüyor.
Aa düştüm. Uhu. Yo, yo abi çok iyi.
Neyse bizi görüyormuş.
<chuckles> Haydi arkadaşlar gelsenize, ne bekliyorsunuz?
Geliyorum, geliyorum. Şu anda beni kovalıyor.
A, görünmez oldu bak.
Aa, gel yakalasana buradayım.
Buradan şimdi biri gelecek. Merhaba.
Hey, hadi gel. <laughs> Görünmez iksiri çok güzelmiş.
Oh.
Bayıldım buna ya. Bu var ya Barry harikaymış ha. Bayıldım.
Bir de şey var. Böyle bak. Ne işe yarıyor bilmiyorum ama kafana takıyorsun.
Ne var? Ay düştüm ya sana bakarken dur gene geliyorum. Çok zevkli ya. Beni kovalayıp duruyor. <laughs> Aa, ay bak bak Hande hala aşko burada. Yine hep böyle kızlar yine arkada kalıyoruz ya. Ama olsun zevkli oluyor bence. Evet.
İlk başta arıyoruz tabii.
Bakıyorum şu an arkadaşlarımı bekliyorum.
Göksin benden ateş çıkmıyor mu şu an?
Çıkıyor arkadaşım. Ya arkadaşım bir yer var.
Ha, tamam. A!
Ay arkadaşlarım düştü.
Aşağı atladı resmen arkadaşlar.
Aa, kedi ne yapıyorsun?
O, geçti.
<laughs>
Kedi sabotaj.
Kedi saldırısı. <chuckles> Kedi saldırısı vardı.
Aa, kedi ne yaptı? Aa, kedi bana bir şey verdi. Baksanıza arkadaşlar, kedi tuşa bir bastı, böyle bir şey çıktı. Hey ejderha.
Bu arada tuvalet bünyo nerede?
<laughs> Hey
Galiba
Gitti mi acaba?
arkadaş.
tutmak ya.
Şu anda arkadaşlar kim var? Kim geldi? Ay aşağıda kaldı. Sakın bak bak. Ay Hande ile hala Elif orada ya. İnşallah yakalanmazlar. Hadi kızlar çabuk olun, gelin gelin, onları izliyoruz. Neyse kızlar bize yetişecek. Biz yavaş yavaş gidelim ama, tamam mı?
Tamam, ben gittim.
Aa şuraya bakın, çok güzel. Kızların kesin burayı görmesi lazım ya. Şöyle bir bakayım burada ne var. Ay, ay ne güzel yermiş burası.
Oo ne güzel.
Bayıldım bayıldım. Aa burası diğerlerine hiç benzemiyor. Farkında mısınız?
Evet.
Abla tuvaletler yok.
<chuckles>
Evet ya, burası açık, bir tane kişi girebiliyor herhalde.
Tuvaletleri Bünyo çalmış çünkü.
Binyo çalmış götürmüş tuvaletleri.
Dünya bir tanesini çalıp içine girmiş.
<laughs> Binyo.
Bünyo neredesin ya?
Binyo neredesin? Aa!
Yok geleceğim.
Binyo yok, öldü öldü. <laughs> Yok yok, burada burada. Yaşıyor.
Konuşuyor, konuşuyor, yaşıyor.
Hani nerede Binyo? Burada mı?
Ben göremiyorum Bünyo'yu.
Göremedim. Görünmez.
Ruhu burada ya.
Ha, görünmez iksir almış galiba. Hadi arkadaşlar zıplayın. Ben şimdi arkadaşlar bakın görünmez oluyorum.
Ben görünmez olacağım ya.
Hani Göksin nerede? Beni bulamıyorsunuz.
Bu oyunun hilesi gerçekten görünmez olmak ya. Çok hızlı geçiliyor.
E gene.
Evet, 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 çok hızlı. Ay şimdi görüldüm yine. Yine görünmez oldum.
O bu ne ya?
Aa, görünmez olayım da.
Bünyo, Bünyo ses ver Bünyo neredesin?
Ne oldu ya? Arkadaşlar görünmez olayım derken önümü de göremedim ha.
Gerilerdeyim.
Aa, yine göremedim, düştüm ya. Neyse.
Ben de diyorum.
Arkadaşlarım geldi şimdi. Şöyle yandan zıplamak en iyisi bence.
Arkadaşlar görünmez olun. Görünmez olunca daha hızlı gidiyorsunuz.
O zaman önümü göremiyorum. <laughs> Kendimi de göremiyorum.
Asıyor abi, biz nasıl gidelim?
Yo direkt
Aa evet ya. Dur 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 dur.
Evet.
Hoppa. Aa. Ya ben burada demirlere düşmüyorum. Kenara düşüyorum. Üstüne düşersem yanarım.
Aa kaya sıkışmış.
Aa anladım.
Kaya sıkışmış.
Ya arkadaşlar bu beni gelecek yakalayacak yine ya.
Çalışmıyor mu?
Of Göksin, hadi yapabilirsin.
A! Kaya çalışmıyor Göksin.
Kaya sıkışmış harbi. <laughs>
Haydi Göksin.
Ya haydi Göksin deme. Sen Göksin deyince ben yanıyorum ya.
O! <chuckles> Sonuncu da yanıyor ya.
Arkadaşlar bu Mirson haydi Göksin deyince ben heyecanlanıyorum ve hep onun yüzünden yanıyorum. Heh geçtim. Aa bu taş.
O zaman tezahürat işi bende abla.
Tamam. <laughs> Aa geliyor. Hani gelmiyordu?
Yo abla bizde gelmiyor.
Gelmiyor, orada duruyor.
Ama geliyor gibi durdu ama gelmedi. Orada durdu ha.
Yok yok gelmiyor, bozulmuş.
Bugün şanslıyız.
Abi
<laughs> Gelsene gelsene, gelemezsin.
şey
Her zaman geliyordu, ne oldu büyük taş? Gelsene, gelemezsin. Ya dur ben yanına gideceğim.
Dur ya, yakalandım ya.
Aa bak burada duracağım, geliyorum. Ha gelemiyor. Bye bye. <laughs> Yakalandın mı?
Evet.
Ben şimdi görünmez olacağım. Öyle şey yapacağım, çıkacağım.
Beni görünmezken nasıl görebiliyor ya? Çok saçma.
Gözlük takıyor kesin.
Özel güçleri vardır. Uy, beni de gördük. Ay, hemen yakaladın beni ya.
<unintelligible>
Çok korkunç bu da.
Hadi Göksin neredesin ya? Çok yavaş.
Ya ben gel. Ya arkadaşım yavaşsın diyorsun. Ben seni burada görüyorum. Aynı yerdeyiz alt tarafı.
Tamam ben bitiriyorum o zaman görüşürüz.
Oh.
Evet.
Ben de geliyorum, arkandayım zaten. Ya kedi, tuşlara basma kedi.
Abi ne ara geldin ya?
<chuckles> A, bir şey söyleyeceğim. Bu enerji içeceğini içsek bir de görünmez olsak.
Oo, çok fena.
Kesin çok kötü şeyler olur
Ekstra.
Hey, çok heyecanlı
bence.
<chuckles> Ben deneyeceğim
olur ha.
Ya.
şimdi.
Saldırmıyor mu artık? Ne oluyor?
Evet ben de deneyeceğim.
Ben geldim geldim. Şimdi tekrardan özel gücüm.
A!
Ayıcık da var. Ay şuraya bakın.
Yapmayın, yapmayın.
Şuna bakın. Ay çok
Şey
Aa yavaşladık.
güzel ya.
Aynen içeceğin gücü gidiyor.
Aa, eşek var yanımda, uçuşuyor benimle birlikte.
Adamlar zeki.
Bakın.
A, bir daha içecek alamıyorum şu an. Yavaşladım ben. Aşağı
Bakın.
Aa ben de alamıyorum. Pelerin işe yarıyor mu? Aa pelerin işe yarıyor ama çok az.
Çok güzel.
Çok az, çok yavaş çalıştırıyor pelerin.
Ay bayıldım buna ya. Bu barry çok güzelmiş arkadaş. Ben bayıldım oyunu.
Arkadaşlar yok ya bak çok yanlış bir şey yaptım. Karakteri sıfırladım ben.
Ben şu an gidiyorum içeceksiz.
Ne oldu?
Allah Allah.
Al.
Evet pelerinle gidiyorum ben şu an.
Aa ben geçiyorum.
Ben Göksin'in arkasındayım. Hadi Göksin.
Aa bu birazcık kolaymış diğerine göre. Bugünkü barry neydi öyle, aşırı zordu ya.
Abla beni bırakıyorsun.
Evet. O barry bayağı zordu.
Evet. Aa ben ilk defa birinci olacağım neredeyse. Aa oldum. <laughs> Sizi bekliyorum ilk defa. <laughs> Yuppi yuppi.
Aa ben içeceksiz bitireceğim.
Aa, ayıcığımla gideceğim. Gel ayıcık.
Aa sonunda işte.
Ben izliyorum bakayım kimler gelecek. Alo geldi. Pro oyunda geldi.
Görünmez oldum yine. Görünmez oldum. Beni görebiliyor musunuz?
Göksin geldi. Bir kişi daha geliyor. Bu kim? Ömer geldi.
Abi beni bekleyin.
Bekliyorum. Merdivenlerin oradayım. Hadi gel.
Benim karakter bug'a girdi. Koşamıyorum.
Şimdi yine görünmez olacağım. Görünmez Göksin. Aldım bunu. Yalamıyorum. Dur bakayım. Şöyle yapacağım.
A, kapıdan geçmiyor. Hah geçti. Evet.
Aa, <laughs> sürekli görünmez oluyorum. Gelebildim. Bekliyordum bak seni burada. Geldiniz mi?
Geliyorum abla bekle.
Tamam. O zaman şöyle ufaktan gideyim alayım ben, tamam mı? Aa, gel buraya.
Geldi.
Ben tamam.
Tamam geldim.
Geldi.
bekliyorum abla yani sizin
Görünmez bir şekilde geliyorum.
Aa kafandaki dinozoru iyi.
ben sizin abla ben sizin önünüzdeyim.
Önümüzde misin? İyi yaklaş.
A, yakaladım seni.
Önümüzdesin. Ben de yaklaştın diyorum.
<chuckles> Yakaladım.
Ya sandalyemi çekiyorlar. Ben
Halo'yu yakaladım.
Zıp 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 zıp.
Ya kafamdan. Ya herkes zıplıyor, ben zıplayamadım.
Sen
Ya.
Görüşürüz Göksin abla.
neredesin Göksin?
Ya merdivenden zıplayacağım da arkadaşlar.
Oo, biz oyunu bitirdik ha.
Ha, beni yakalayacak bu sefer herhalde Barry.
Abla geçenki kadar yani yavaş olmayız, merak etme.
O ben Evet, bence bu şey değil ya. O kadar zor değil.
Bir dakika ya. Pro oyundaydı, ben kaldım burada şu anda. İkimiz zıplamaya çalışıyoruz herhalde.
Onu nasıl becerdiniz ya? Merak ettim, geliyorum.
Ya, bir dakika, şunu ben oynatacağım şöyle. Şöyle bir oynatmam lazım. Çünkü en başta zıplıyordum, önüme geçtiler, ben de kaldım böyle ya. Ya bir dakika, benim niye şeyimi oynatıyorlar, merdivenimi?
A!
Ya
A! Dünyadan aşağı düştüm. Yok yani dünyanın üstündeyim
niye?
O nasıl oldu ya?
şu an. Bug buldum, bug.
Ya Allah, çıkamıyorum.
Vallahi şu an dünyanın dışındayım Göksin. Aşağı atladım.
Ben niye çıkamıyorum? Bak pro oyunda da çıkamıyor. Biz burada kaldık. Burada bir tuhaf bir şey var. Normal ben buraya direkt geçiyordum.
Bence şey, Yeteneksizsiniz Türkiye'ye katılın.
Bu daha öncesinde o zaman nasıl çıktım hemen? Şimdi.
Abla ben bile çıktıysam sen düşün yani.
Ya sen çıkarsın.
Niye abla, geçen beraber biz sorun yaşamadık mı?
Arkadaşlar gelin gelin.
Ha, dur. Ama benim sandalyemi oynatıyorlar. Görünmez sandalye var onlarda da ya.
Aşırı şekilde niye öndeyim abla ben?
<chuckles>
Yani ben Van bile geldim cidden.
A!
Yani o kadar.
Şeye düştüm.
<laughs>
Göksin'in yanına düştüm.
Ya bir de buradayım.
Yanlışlıkla. Göksin ne haber?
Baksana arkadaşım, ben görüyorum bunu, alıyorum. Buraya koymaya çalışıyorum ama çok kalabalık olduğu için benim sandalyem oynuyor.
Tamam. Ha, arkadaşlar tek tek yapın o zaman sırayla.
Sandalyem oynuyor, ben de binemiyorum. Bak görüyor musun?
Ben göremiyorum ki onları. Bende boşluk var.
Aa bak sandalyem yine gitti.
Ha bak, bak gitti Buse.
Arkadaş
Sen de çık.
yok, sandalyem hep kayıyor. Koyduğum yere gidiyor ya.
O sandalye değil ki, merdiven o ya.
Merdiven işte arkadaşım sen de.
<chuckles> Oy oy.
Kavga başlasın.
Ya bir nazar değdi bana 2 dakikada ya.
Dünyanın oyunu mu bozuldu?
Ben zıplayamıyorum buradan. Tuhaf bir şey oldu ya. Bak oyna.
Abla bence reset ol.
Bir dakika oyna. Arkadaşlar gelin, benim sandalyeme herkes biniyor, kayıyor.
Ay görmüyor. Kimse görmüyor ki onu.
Ama bak sen itiyorsun şu anda, bir dur.
Herkesin kendi şeyi var. Merdiveni var.
Ha, bir bakayım şimdi. Ha dedim sana, bak geçtim.
Abla hep Mertcan
Sonunda be.
Evet sonunda geçtim çünkü oynatıyorsunuz merdivenimi.
Sonunda be.
Hep kayıyor.
var ya abla, hep Mertcan ilk oluyordu. Ben şimdi birinciyim. Umarım ben geçerim ilk bir.
İyi. Sen ne taraftasın?
<chuckles> Atladım ben aşağıya.
Ben sandalye mi diyordum bir saattir?
Ama benim ne yapayım?
Abla sen
Galiba sandalye.
<laughs>
ben abi yani sıkıntı.
<chuckles>
İki tur falan öndesiniz.
Hadi gelsenize arkadaşlar, sizi bekliyorum.
Geldik, buradayız. Ama bir şey söyleyeceğim.
Ben kaçıyorum o zaman.
Burası çok güzel. Ay rengi çok güzelmiş.
A,
Aa, arada düştü.
Aa,
görünmezlikle var ya acayip hızlı gidiyorum ya.
Ama sabah oynadıktan daha zordu.
Ama işte nereye zıpladığını göremiyorsun.
işte o yüzden.
Evet.
Ben
Ben söyleyeyim.
Hadi Göksin.
geliyorum. Celestial'la birlikteyiz şu anda.
Oh be, güzel geçtik.
Aha geldik.
Koş koş koş. Tamam.
Wow, geçtim. Şu an o zaman mutluluğumdan bir tane ayıcık alayım böyle kendime. Etrafta gezeceğim ayıcık. Aa bu ne, nereden çıktı?
A, Göksin bak neye dönüştüm.
Ya beni niye korkuttun?
<chuckles>
Senin yüzünden aşağı düşüyordum. Git buradan, korkuyorum.
Ama bu zıplayamıyor.
Abla ne oldu be ya?
Ya gördüm, beri oldu. Bırak ya, git, korkuyorum senden.
Ben nasıl buna dönüştüm?
Ne?
Barry oldu Mirsun.
Oh!
Aa demek ki gerçekten sen oymuşsun.
<laughs>
Bırak, korkuyorum ya.
Kaç kaç abla kaç.
Senin yüzünden yanacağım.
Gel buraya.
Aa gelme. <laughs> Hayır, korkuyorum.
Görünmez oldum bak. Hem görünmezim hem beriyim.
Şuraya.
Kaçın benden. <chuckles>
Aa korkunç Barry sendin demek ki bunca zamandır.
Evet. Ne sandın? Ay, düştüm.
Bunu çevirdim. Kaç tane kaldı? Bir. Ay git buradan ya, korkuyorum bak şimdi. Sen de gitmişsin Barry'nin kıyafet. Aa herkes Barry olmuş ya, çok korkunç.
Öfke oldum bak, öfke.
Abla biz normaliz bir tek kaçalım.
Vaa.
Evet kaçalım buradan.
Vaa.
Ya git, düşeceğim yüzünden, git buradan.
Ya ben sürekli düşüyorum ya.
Ya git. Ah.
Siz bitirmediniz mi daha burayı?
Ya bitirmeye çalışıyorum, senin korkundan gelemiyorum Barry'sin.
O ben değilim ki.
Neyse. Kim nasıl sen değilsin?
Hayır.
Ben şu anda geliyorum, bitirmek üzereyim. Karşıya geçiyorum.
Ben bitirdim.
Ben de bitirdim şimdi sayılır.
Hoppa.
Geliyorum.
Hızlı, hızlı şeye geçtim. Oo, çok kolay ya.
Abla ateş atıyorum havalandırmaya dikkat et.
Görünmez misiniz hepiniz?
Ben görünmezim. Ama ben sizden ilerideyim bu arada. Halonun yanındayım.
Nasıl iler? Halo mu? Halo nerede?
Burada.
Gidiyorum şu anda.
Halonun yanındaysam buradayım demektir Göksin.
Ama ne taraftasın?
Şeyi geçtim işte ya, bu zıplamalı yer var ya.
Allah burası olmaz ya. Ben burada çok kötü deneyim yaşadım.
<chuckles>
<laughs> Bak kenardan dur geçiyorsun.
Ben sizi bekliyorum, biraz uyuyayım.
Görünmezlik pelerinin gücü adına.
Deret. Ben de zorları geçiyorum, kolayları geçemiyorum ya. Hep böyleydim.
Gene bak.
Aa, düştüm ya sonunda, inanamıyorum. Büyük konuşunca hep böyle oluyor zaten arkadaşlar ya.
Ben biraz uyuyayım arkadaşlar, siz gelirsiniz.
<laughs>
Abi ateş atarım üstüne. <laughs>
<chuckles>
Aa, bir dakika, ben ne gitme tuşuna basıyorsam zaten kendi götürüyor rüzgar beni.
Yalak yapıyor ya. <laughs>
Bekliyorum. Tıp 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 tıp. Ben acaba geri mi gelsem?
Ah, yine yandım. Hep sonda yanıyorum ya.
A, geri zıp A, Göksin geri geldim. Önündeki ateş benim.
Öyle mi?
Öfke, öfke. Bak kaybolacağım şimdi. Kayboldum.
<laughs> Ya yine düştüm. Geçen var mı şu anda burayı?
Ben kesin. Ben.
Ben geçemeyeceğim bu sefer galiba.
Tek sen mi geçtin?
Çok kasıyor.
<chuckles> Ha, kasıyor. Kastığı için.
Allah abi
Zıplıyorsun çarpıyor.
Ay bir dakika ya, çok erken basıyorum.
ben sence noob muyum ya? Gözünü seveyim.
<chuckles>
Bence biz heyecan yapıyoruz. Ondan böyle erken ya da geç basıyoruz.
Göksin.
Aa geçtim.
Aynı şöyle. Geç.
Oha bu sefer çok erken geçtim.
Aa, dur geliyorum, peşindeyim o zaman.
Sarıya gelince zıplasana Göksin ya.
Ben de öyle yapıyorum zaten arkadaşım.
Abi neredesin sen?
Ben bitirdim, tekrar bitiriyorum. Göksin'in arkasındayım.
Ya of.
Göksin yandı.
Of bu nasıl hava abi ya?
Tamam bak şimdi yapacağım. Hop. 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 Ay geçiyorum hadi.
Hop. Hop. Hop ve hop.
Hop. Hop.
Çok kolay burası ya.
Hop. Aa, görmedim atladım ya. Tamam bu sefer geçiyorum. Bu kim ya? Bir dakika, herkes geçtiyse zıplayacağım, ona göre oynayacağım. Şu anda hep şakasına takılıyordum.
Ben geçtim. Aha, ben geçtim. Herkes geçti.
Ben de geçtim abla.
Seni bekliyorum.
Tamam geliyorum o zaman.
Göksin sana bir sürprizim var.
Ne gibi?
Bakayım bu sürprizi hatırlayabilecek misin?
Ben size dedim arkadaşlar, şaka yaptım.
Oo.
Sizin geçmenizi bekliyordum.
Kesin abla.
Ama bak geçeceğim dedim.
A, ben geçemiyorum şu an.
Nasıl geçtim hemen o zaman? <laughs>
Ben geçemeyecek sanıyordum geçtim. <laughs>
Aa,
Hatırlıyorsun değil mi abla? Geçen yarım saat uğraştıydım bu bölüm.
evet ya, çok zordu ya, değil mi?
Ben geçemiyorum.
Neyse bugün şans yüzümüze güldü.
Evet evet. Ay şimdi diğer taraf. Bakalım. Aa burası geldi.
Aa boss.
Oo haloya bak, savaşmaya gitmiş bile. Gel bakalım buraya.
Aa yemek atıyor. Yemek atıyor. Hızımı yavaşlatıyor.
Ya arkamdasın, çekil buradan git.
Ya
Aa sıkıştı.
geçemiyorum ben.
Sıkıştırdım ben.
Ben silah şimdi aldım. Hemen kaçıyorum buradan, böyle ters ters gideceğim.
Duvarın arkasında kaldı bende.
Ben zıplama bölümündeyim bu arada.
Git buradan. Zıplama mı?
Evet, geçtim şimdi.
Arkanızdan geliyorum yani.
Geliyorum şu anda. Bekle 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 bekle.
Hızlı koşmam lazım.
Hadi bakalım.
Kafasına sıkıyorum.
Aa öldürdüm öldürdüm.
Gitmiyor canı.
Bye bye. Hey, kurtuldum.
Abla gitmemezsin.
Sen neredesin? Seni bekleyeyim. Ama yoksun ki sen.
Abla görünmez oldum geldim. Dur abla.
<laughs>
Bekle kovalıyor. Hayır hayır hayır.
Ters ters vur, ters ters. Yardım edeyim, nerede söyle.
Ah.
Mirsun sen ne yapıyorsun?
Görünmezlik.
Ben de öldürmeye çalışıyorum.
Görünmezlikle kaçtım. Aha öldürdüm.
Bir dakika, ilk defa ben sizden önce bitirdim.
Evet.
Abla ne yapıyorsun?
Yani buradayım. Mirsun'u bekliyorum. Mirsun tamam mı?
Az kaldı ölüyordum ya. Allah'tan pelerim vardı.
Sadece üçümüz mü geçtik? Halo nerede?
Halo gitti. Yendi bile aldı.
Herkes öldü. Herkesi tuttular galiba.
Aa ben düşemiyorum.
Ha, zıplamayacaktın oradan Göksin.
Evet biliyorum. Yürüyeyim şimdi düşerim. Ya.
Aa ben geçtim bir tek.
Düşemiyor Göksin.
Ben düşemiyorum. Yanmam lazım. Aa!
Abi
<laughs>
A, ben de düşüyorum ya.
Sınav görünmez oldu.
Görünmez oldum düştüm.
Ben düşemiyorum.
Göksin sen ne yapıyorsun orada ya?
Ya ben düşmeye çalışıyorum şu anda.
<chuckles> Ben de geldim
Yanmaya çalışıyorum.
<laughs> Sınav abla neredesin sen?
yanına bak.
Ben aşağıdayım. Beni fırlatmıyor ya bu.
A, Göksin görünmez ol, daha hızlı iniyorsun aşağıya.
Abla makine galiba küsmüş sana.
Öyle mi? Tamam.
Hımm. Ben de önündeyim, ben de düşemedim. Neredesin? Karakteri sıfırla da Göksin.
Bir dakika.
Niye uğraşıyorsun ki?
Aynen onu yapmayı düşünüyordum ben de. Tamam. Of ya, her şey benim başıma gelmek zorunda mı bu hayatta?
Çok ıssız hissediyorum burada.
Aha düştüm. Yuppi. Aa havada kaldım. Çok güzel.
Oh be.
Kimler geldi Mirsu? Sen de buradasın. Hep beni kandırıyorsun. Ha, görünmezlik perini takıyorsun. Ben de görünmez olacağım şimdi. Oh oh oldum.
Dur ben de olayım bari.
Hadi görünmezlik iksirini taktık. Burada kendimi... Ha şimdi görüyorum.
A, siz gittiniz mi? Ne çabuk.
Ben buradayım.
Uçuyoruz biz şu an.
Uçun, uçun, uçun.
Arkada kalan oldu mu peki? Beriye yakalanan oldu mu?
Abla herkes arkada kaldı.
<chuckles>
Gerçekten mi? Biz geçtik sanıyordum. Bizi geçtiler sanıyordum ben.
Sadece üçümüz varız şu an.
Şaka yapıyorsun. İnanamıyorum ya.
Şey.
Ben öyle sanmadım arkadaşlar. Hepsi bitirdi sandım ya.
Aa halo buradaymış.
Halo ileride sanırım Halo.
Halo burada.
Halo burada.
Evet bak.
Halo karşıda dans ediyor. <laughs> Hadi gelin. Neredesiniz Barry diyor. Kovalayacak şimdi bizi diyor. Ay inşallah arkadaşlarım Barry yetmiş yakalamamıştır onları ya.
Benim demirim aşağı düştü ya.
Üzülüyorum. Aa benim de. Sen bir şey söyleyince o benim başıma geliyor ha.
Geçtim ben.
Ya yine düştü.
Ben de hastasıyım.
Ya yine düştü deme, kesin ben de düşüreceğim.
Allah Allah.
Aa, neyse en sona kal sen. Yeah. <laughs> Neyse diğer arkadaşlara yardımcı olursun. Ben şimdi sana öyle diyorum ama kendim yapamıyorum.
Aha böyle bırakayım. Tamam böyle geçeriz. Sonra buradan.
İnşallah sonuncu da düşer Demir'in.
Aha düşer bekle.
<chuckles>
Son anda şimdi düşüyormuş var ya. Neyse buraya geçtik.
A! Geri dönemiyorum
Evet.
Oo.
buradan.
Oh my god. O ne?
Oo bu ne ya?
Dur, dur, dur vuruyorum.
Hadi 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 hadi
Hadi.
Çekiyor.
hadi.
Görünmez olup vurmak daha iyi arkadaşlar. Daha hızlı koşuyorsunuz.
Hadi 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 hadi.
Bu arada öldüm ha ben şaka gibi. Vallahi öldüm.
O kasıyor.
Hadi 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 kolunu vuruyorum kolunu. Hadi Göksin yapabilirsin. Hadi hadi hadi.
Bir damla canım kaldı. Hayır. Vurma. O bitti.
Ya önce ben bitirseydim keşke.
<chuckles>
Öldürdüm.
Aa, üçüncü mü olacağım yoksa dördüncü mü bakalım.
O yine Sivas arabası. Sivas arabası.
Sivas arabasına binin
<laughs> Sivas arabasına geldik.
<laughs> Sivas
arkadaşlar.
Woo!
arabası.
Ehe geçtim geçtim bitti geliyorum.
Göksin bitti mi senin?
Ay
O, bu bayağı.
Göksin abla koş Sivas arabası.
arkadaşlarım yine kaldı ya orada üzüldüm ben şimdi. Şimdi ben eşeğimi de aldım böyle gidiyorum.
Evet, ben geldim arkadaşlar Sivas'a hadi.
Atmış ya bu eşek değil. <laughs> Hadi gidelim. Sivas'ın <laughs> yollarına gidelim. Gidiyoruz.
Ha burada obi yok bu sefer.
Bu arada canım var ya bir nokta kalmış.
İyi gidiyoruz.
Ama bence bunların ücretsiz olması güzel bir şey ya.
Görünmezlikle koşalım.
Evet ya ben çok sevdim arkadaşlar. Şuna baksana çok güzel hediyeler vermişler bize. Birazcık da dinozor alayım. Aa hepsini aynı anda alabiliyorsun. Benim bir sürü şeyim oldu şu anda. Bunları da alıp götürüyorum.
Aşağı düştüm.
Ben de düştüm. Ama ben
Görünmez adamlar.
şu an bir şey yapmaya çalışıyorum.
O ne Mirsun abi o ne?
Mirsun. Ya Mirsun ne yaptın öyle?
<chuckles> Gelin buraya.
Çok korkunçsun ya. Ya korkudan düşüyorum yapma.
<chuckles>
Çok korkunç.
Ben Mirsun abi bana yardımcı oldu. Ben korkudan obiyi <laughs> bitirdim.
<chuckles>
<laughs>
Buraya geleni yiyeceğim. A, Göksin bak kime dönüştüm.
Bakamam korkarım. Bakayım neymişsin?
Gel gel çok komik. Dur.
Bana ne? Buraya gel bekliyorum.
Tamam geliyorum.
Neredesin? Aşağıda mısın yukarıda mı?
Merdivenle geliyorum aşağıdayım.
Tamam gel. O neymiş? Gel bakalım bakacağım tipine.
O ne be?
Kim bu?
Bu kim ya? Aa bizim izlediğimiz filmdeki adam. Neydi ya ismi?
Walter White.
Walter White. <chuckles>
Walter. Evet adamım. Kimyager.
Yine helikopteri ben kiraladım.
Ya.
Tamam ben de geliyorum helikoptere.
Ama bu sefer güzelmiş ha. Diğerinde külüstürdü. <laughs> Bünye bulmuştu onu da. <laughs>
Bilmiyor kaçak siteden bulmuştu.
<chuckles>
Evet. <laughs> Oo.
Ben de geldim arkadaşlar beni de alın.
Ay en sonunda geçtik ya. Kötü biriden kurtulduk. Bu da şey değil mi? Tuhaftı. Bizi peşimize falan bayağı bir kovaladı etti. Ama şurayı çok merak ediyorum. Bakayım burada neler var.
Hediyelerini beğendim.
Deadpool kadar zor değildi.
Hediyelik eşyalar.
Evet ya, o çok zordu ya. Aşırı zordu. Şuraya bakın arkadaşlar. Biz <laughs> daha demin bu kırmızı şeyin içine girmiştik. Çok korkunçtu.
Evet.
Süper zıplama en sevdiğim.
Başka oyuna yanlışlıkla.
Darararınt.
O abi o ne gözünü <laughs> seveyim, bu ne ya?
<chuckles>
O ne ya? O ne olmuş öyle bakayım?
Kedi. Kedi bu.
Meow. Kedi pis mav.
Kedi oldum.
<laughs>
Abla senin kediye gönderme olabilir.
Bizim kediye benziyor Göksin.
Benim kedi aldı ya, götürüyor.
Bak çok tatlıyım.
Benimki. Dıt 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 dıt.
Başka kim varmış ya? Bir sürü karakter var ha.
Bak ben ne oldum?
A, şey oldum.
O herkes değiştiriyor, ben ne olacağım bir şey.
Ben öfke oldum.
Mavi oldum ben.
Siz neredesiniz ya? Ben öfkeyim.
Ben görünmezim.
Aa, çok korkunç. Hayır kaç. Öfkeli, öfkeli.
Süper hız aldım.
Tıt tıt tırıt tıt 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 tıt. Ay ne güzel dans ediliyor bunlar. Tıt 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 tıt.
Bu arada Halo bizden ileride gidiyordu.
Ben anime karakteri olacağım.
Nerede Halo?
Evet, halo nerede?
Halo'yu galiba tuttu. <laughs> Son anda tuttu.
A, bir kişi geldi.
Ben kız oldum.
Aa, inanamıyorum.
Yo.
Şurayı görüyor musunuz? Ölüm gök yazıyor bakın.
Ben de diyorum ki bir kişi geldi, kız geldi diyecektim, baktım.
<laughs> Kız oldum ben de kız oldum.
<unintelligible>
Düştüm ben aşağıya ya.
Nasıl becerdin onu ya?
Ama çok güzel bir yere düştüm. İyi ki düşmüşüm. Şuraya bak. Aa, gezegen. Neyse buraya geri geldim.
Abla neredesin sen ya? Bakayım.
Geldim geri, tamam.
Ben garip bir şey oldu benim oyuna ya.
Gel gel, bir şey olmaz. Geliyorsun yine bak.
Abi yanlış oyuna mı gittin yine yoksa?
<laughs> Evet arkadaşlar.
<chuckles>
Diğer arkadaşlar öldü gitti. Beriye yakalandı.
Ben Rainbow Friends'e gittim baksanıza yanlışlıkla.
O ne yeşil oldu.
Aa, bacağın arasından geçtim ha. <laughs>
Abi sen niye öyle duruyorsun?
Ben burada duruyorum. <laughs> Ben biraz görünme. Bakayım şöyle şeylerim bakacağım. Bunlar neymiş? Bakın arkadaşlar, bu görünmez oluyor. Ondan sonra bu da eşeğim. Bakın görünmez kızın eşeği var. <laughs> Atı pardon.
A, böyle uçabilir miyim acaba?
<laughs> Bu ne?
Dur bakayım.
Bu ne oluyor?
Aa,
Bu neymiş böyle? Çok merak ettim. Ondan sonra bir de ayıcığım var. Bu
Uçulmuyormuş.
abi
<chuckles>
harika.
korktum.
Aa, sırtımı aldım. <laughs> Çok güzel oldu ya.
Ben kafama alıyorum abla onu.
Hadi kapanışı yapalım Göksin.
Hadi kapanalım.
Kapanalım mı? <chuckles>
Evet, kapanalım. <laughs> Arkadaşlar çok güzel bir oyundu. Bu oyunu da bayıldım, bayıldım, bayıldım. Sen neredesin burada Mirson? Bir gel, görünmez olup gidiyorsun.
Geldim.
Diğer
Geldim arkadaşlar. Evet, çok güzel bir oyundu. Çok eğlendim.
arkadaşlarım biri yakalandı. Çok üzüldük ama bir dahaki biri de arkadaşlarımızı kurtaracağız. Tekrar kaçacağız arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Teşekkür ederim.
Hoşçakalın. Görüşürüz. Bu arada giderken bir görünmez mi olsam, ne yapsam ya?
Hoşça kalın arkadaşlar.
Şöyle, şöyle.
<chuckles>
Neyse.
Hoşçakalın.
Ben hem görünmezim hem süper hızım.
Ben şöyle bir görünmez olarak kapatıyorum. Görüşürüz. Ben niye görünmez olamıyorum? Eşeğim var çünkü.
<laughs> Eşek.
<laughs> Eşeğim diyor ki görünmez olamazsın diyor. Hadi neyse, hoşçakalın. Görüşürüz.
Aa halo geldi.
Halo da geldi, kurtulmuş. Çok sevindim bu arada.
Hoşçakalın. Bye bye.
Baybay.
Bay bay.
Bye. <laughs>
Göksin'in dünyasına hoş geldiniz. YouTube kanalında her şey keşfederiz. Roblox oyunları ile eğleniriz. Her an mutluyuz, hep güleriz. Bilinmeyen dünyalara gidelim birlikte. Maceraya.